iki bin yirmi yılının ikinci altı aylık döneminde gerçekleşen enflasyon oranı yani yüzde sekiz nokta otuz altı kadar zam alan emeklilere yeni müjdeler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Tamam, bu zam oranları her ne kadar market, pazar enflasyon oranıyla uyuşmasa da geçim sıkıntısı çeken emeklilerin cebine biraz daha fazla para gireceği kesinleşti. Yıl içinde iki defa enflasyon zammı alacak emeklilerin yeni zamlı maaşları bu hafta itibariyle hesaplara yatıyor. Ayrıca iki maaş zammı yanında emeklilere dini bayramlar öncesi ikramiye ödemeleri de gerçekleşeceği gibi yeni emeklilere ve bankalarda üç yıllık taahhütünü dolduran emeklilere banka promosyonu ödemeleri de yapılacak. Bu ödemeler özel bankalarda bin beş yüz liraya kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz özel bankalar kendi aralarındaki rekabetleriyle emekli müşterilerini arttırmak için böyle bir düzenlemeye gidiyorlar. bin beş yüz liraya kadar promosyon ödemesi yapabiliyorlar. Gelelim konumuza. Yıllar önce fatura fiş biriktirerek alınan ek ödemeler maaşlara indekslenmiş, yüzde dört ve beş oranında ödenmeye başlanmıştı hatırlarsınız. Yeni zamlarla beraber artan maaşlar yanında emekli ek ödemeleri de artışa geçti. Emekli maaşı bin beş yüz elli dört T L altında kalanlara yüzde beş, üzerinde olanlara yüzde dört oranında ek ödeme verilecek. Bu ek ödemelerden kurum farkı olmaksızın memur, işçi, Bağkur emeklileri yararlanabiliyorlar. Emekli maaşına verilen ek ödemeler maaşlarla beraber hesaplara geçiyor arkadaşlar. Benim ek ödemem ne kadar diye merak edenler için E-Devlet'ten öğrenebileceğinizi buradan hatırlatalım. Tekrar edelim. Emekliler aldıkları maaş zammının üzerine bir de ek ödeme zammı alıyorlar. Emekli maaşı bin beş yüz elli dört liranın altındakilere yüzde beş, üstündekilere yüzde dört ek ödeme yapılıyor. S S K ve Bağkur emeklilerinin maaşı yüzde sekiz nokta otuz altı, memur emeklilerinki yüzde yedi nokta otuz üç artmıştı. Maaşlarla birlikte ek ödemeler de yükseliyor. Ek ödeme tutarları zamlı maaş üzerinden hesaplandığı için artıyor arkadaşlar. Emekliler maaşın yüzde dördü ve beşi oranında ek ödemelerinin günümüzde düşük kaldığını belirterek arttırılmasını istiyorlar. Türkiye Emekliler Derneği de yeni oran yüzde sekiz ve on olsun diyor arkadaşlar. Daha önce birçok defa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bunun hakkında görüşme yapılmıştı. Ne yazık ki bir değişiklik olmadı. Türkiye Emekliler Derneği sadece ek ödemelerin arttırılmasını değil, iki bin sonrası emeklilere bir intibak düzenlemesi yapılmasını ve emeklilerin ülke refahından daha fazla pay almasını istiyor arkadaşlar. iki bin sonrası emekliler demişken biliyorsunuz enflasyon oranında zam alan emeklilerin maaşlarının hesaplanması ve açıklanması sırasında sürekli olarak iki bin öncesi S S K emeklisinin maaşları hesaplanıyor arkadaşlar. Medyada birçok defa görmüşsünüzdür. iki bin sonrası emeklilerin maaşları pek dile getirilmez. Sırf bu yüzden Türkiye Emekliler Derneği emeklilere yüzdelik oranda değil seyyanen zam yapılmasını istiyor.
Eğer seyyanen zam yapılırsa iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekli maaşı farkları bu kadar artmayacak. Örneğin emeklilere iki yüz liralık bir zam yapıldığında düşük maaş alan emekliye de iki yüz lira, yüksek maaş alan emekliye de iki yüz lira zam yapılmış olacak. Yüzdelik zam yapıldığında yüksek maaş alan emeklilerin maaşı daha fazla artıyor arkadaşlar. Böylece iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekli maaşları arasındaki farklar da ne yazık ki giderek açılmaya devam ediyor. Umarız Türkiye Emekliler Derneği'nin bu talepleri bir an önce gündeme gelir. Hükümet bu talepleri hayata geçirmek için kararlı adımlar atar arkadaşlar. Tabii ki sadece bu talepler yetmiyor. Emekli maaşı bağlama oranlarının iki bin yılından itibaren aşırı düşmesiyle beraber kangren olmuş bir sorun tam ortada duruyor arkadaşlar. Emekli vatandaşların geçim sıkıntısını çekmeden hayatlarını idame ettirebilmeleri için mutlaka A B A oranlarının tekrar düzenlenmesi şarttır. Öyle ki bin yüz bin iki yüz T L civarında olan en düşük emekli maaşları Cumhurbaşkanı kararı ve hazine desteğiyle bin beş yüz T L olarak belirlenmişti hatırlarsınız. Asgari ücretin dahi iki bin sekiz yüz yirmi beş T L olduğu şu günlerde en düşük emekli maaşıyla geçinmenin ne kadar zor olduğu ortadadır. Ayrıca hazine desteğiyle bin beş yüz T L alan emeklilerin maaşlarına ne yazık ki enflasyon zammı daha birkaç sene yapılamayacak. Emekli maaş zamları bu kişilerin gerçek maaşlarına yani bin yüz bin iki yüz T L olan maaşlarına yapılacak. Ta ki gerçek maaşları bin beş yüz T L barajını aşana kadar. iki bin yirmi bir yılın dört Ocak tarihinde belirlenen enflasyon zammı sekiz nokta otuz altı demiştik. Ne yazık ki zaten düşük olan bu maaşlara düşük gelen bu zam oranı pek de emeklilerin geçimini sağlayacak rakamları oluşturmuyor arkadaşlar. bin beş yüz T L emekli maaşı olan bir kişiye verilen yüzde beş ek ödeme de her ne kadar zamlı olsa da yetmiş beş T L gibi bir rakama tekabül ediyor ve bir faturayı ödemeye bile yetmiyor diyebiliriz. Türkiye Emekliler Derneği maaşa göre yüzde dört ve beş olan bu ek ödemelerin yüzde sekiz ve on oranına çıkarılması talebini her platformda vermeye devam ediyor. Ek ödemeler yüzde on barajına çıkarılırsa bin beş yüz T L maaş alan bir emekliye yüz elli T L ek ödeme verilebilecek ve işte o zaman bir faturasını emekliler ödeyebilecekler. Emekliye gelen enflasyon zammı ile otomatik artan ek ödemeler umarız istenilen düzeye gelir. Sadece ek ödemeler değil, üç yıl önce söz verilen emekli bayram ikramiyelerine de en azından enflasyon zammı uygulaması da artık hayata geçmelidir. Hatırlarsınız üç yıl önce ilk hayata geçtiğinde o zamanki Aile Bakanı Jülide Sarıeroğlu ek ödemeler bin T L olarak kalmayacak, her sene arttırılacak demişti. Ne yazık ki üç senedir hiçbir artış yaşanmadı arkadaşlar. üç senede sadece enflasyon oranında bir artış olsaydı şimdiki bayram ikramiyesi miktarı senede iki defa en az bin beş yüz T L olabilirdi. Aslında C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun vaadi olan emekli ikramiyeleri bir maaş olarak verilecekti. Yani sabit bir miktar belirlenmeyecek, maaşınız kadar ikramiye alabilecektiniz. AK Parti hükümeti bu şekilde bir düzenleme yapsaydı daha iyi olacaktı arkadaşlar.
Umarız yakın zamanda geçmişe dönük artışları ile beraber emekli bayram ikramiyelerine de güzel bir zam yapılır. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Videomuzun sonuna geldiğimizde sizin düşüncelerinizi de önemsiyoruz. Sizce emekli maaşları ile beraber verilen ek ödemeler yeterli mi? Ne kadar olmalı? Bayram ikramiyeleri yeterli mi? Ne kadar olmalı? Son olarak en düşük emekli maaşı bin beş yüz T L biliyorsunuz. Bu rakam yeterli mi? Ne kadar olmalı? Aşağıdaki yorum bölümünden sorularınızı, düşüncelerinizi, tavsiyelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.